Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel örgü süveter modelleriyle karşınızdayız. Hem kız çocuklarınız için yapabileceğiniz hem de erkek çocuklarınız için yapabileceğiniz birbirinden farklı, birbirinden şık örgü süveter modelleri. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak bizleri takibe alabilirsiniz. İyi seyirler.